Ben de Aşure günümüzü kutluyorum, tebrik ediyorum. Allah daha güzel günlere bizi kavuştursun. Şöyle bir düşünüyorum da yani e, geçmişi de göz önüne alarak yani Anadolu'muzun gerçekten bambaşka bir e, duygular havuzu olduğunu, kazanı olduğunu düşünüyorum. Madem ki Aşure'den bahsetti başkanımız biraz, orada bir arada pişmemiz, bir arada ortak bir tadı oluşturmamız, bereketi oluşturmamız, Hacı Bektaş Veli gibi, Yunus Emre gibi bunlar hepsi erenlerin, canların aynı zamanda harman olduğu yerler. Allah böyle bir ülkede, böyle bir vatan parçasında, Ordu da bu Anadolu'nun parçası. Buradaki bu muhabbeti görünce insan çok daha iyi anlıyor. Hem geçmişi hem geleceği. Benim sık kullandığım bir cümle var. Hayat ileriye doğru yaşanıyor ama geriye doğru anlaşılıyor. Dolayısıyla ileriye doğru yaşarken de geriye doğru baktığımız zaman çok önemli dersler alıyoruz. Buradaki kardeşlik hukukumuz, sizlerle birlikte çalışmalarımız, benim hep Alevi kardeşlerimiz hep ortak çalışmalarım oldu. Hepsiyle çok güzel günlerimiz oldu. Hakikaten, hatta şöyle bakıyorum, yani her notu hemen hemen pek iyi. Yani bizim zaman zaman orta olan notlarımız var. Zaman zaman kırık olan ama düzelttiğimiz şeyler var. Sizin samimiyetiniz bizi bambaşka bir duyguya da ulaştırıyor. Onun için Allah sizden razı olsun. Ve biz bir güçlü bir devletiz. Ordu da çok güçlü. Biz aslında çok güzel bir ilin mensuplarıyız, hemşerileriyiz. Sizlerle beraber buralar daha güzel. Mesela bir Gürgentepe'ye gidiyorum, bayılıyorum. Ulubey'ine bakıyorum, Akkuş'una bakıyorum, Aybastı'na bakıyorum. Hep bir aradayız. Bu güzel bir birliktelik. Onun için çok daha güzel gelecekler bizi bekliyor. Biz gönlümüzü, kalbimizi hep güzel şeyler dolduralım. Sevgiyi büyütelim. Çok güzel bir muhabbet ortamında bir aradayız. Canlarla bir, sizlerle birlikte. Onun için bunu hep düşünerek her an Allah kötüye fırsat vermesin diye dua ederek bu güzel günü birlikte yaşayalım istiyorum. Hiç hesaplı olmadan bir konuşma yapıyorum. Allah kabul etsin oruçlarınızı. Allah daha güzel günlerde bizi daha güzel günlere kavuştursun. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Altınordu Belediye Başkanım, e, Sayın Daire Müdürlerim, siyasi partinin il, ilçe başkanları ve yöneticileri, oda başkanları, sivil toplum örgütlerinin başkan ve üyeleri, inanç önderlerimiz, basınımızın güzide ve değerli misa- üyeleri, değerli misafirlerimiz, Alevi Kültür Dernekleri Ordu Şubesi'nin hazırlamış olduğu aşure etkinliğine hoş geldiniz. Saygıdeğer konuklar, sevgili canlar, on Muharrem Aşure Günü olarak da bilinir. Bölgemizde Muharrem orucu on Muharrem'de şehit edilen Hazreti Hüseyin ve yetmiş iki sahabesinin yas-ı matemi için iki gün daha oruç tutulmaktadır. Bu nedenle aşure etkinliğimizi on iki Muharrem olan bugün yapmaktayız.
Nur Nebi Kerem Ali Pirimiz Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli. Ya Rabbi, tuttuğumuz oruçları Muhammed Mustafa, Ali el Mürteza, Ehli Beyt, Ali Bağ, on iki imamların katarında, didarında, dergahında, divanında kabul eyle Ya Rabbi.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Zamane Yezidlerinde.
Yer murteza oldu. Eyvallah şahım eyvallah, Allah eyvallah. Ile sıtkı yakma ömrüm kıllı kal ile. Hasretinle beni üryan eyledin.